kırk dört ilimizde çıkan iki yüz sekiz orman yangınının yüz doksan altısı kontrol altına alınmış vaziyette. Tabii beş ilimizdeki on iki yangının kontrol altına alma çalışmaları devam ediyor. Yangın mahalline görevli olmayanlar bundan böyle kesinlikle alınmayacaktır. Çünkü görevli olmayan, bu işi bilmeyenlerle yangın mahallinde mücadele etmek başımıza başka sıkıntılar, başka Allah göstermesin, yani bu sıkıntının dışında yani yaralanmalar, bunlar, buna benzer konular başımıza gelebilir. Bunları da yaşamak istemiyoruz. Onun için de onları oraya almayacağız. Toplam hava filomuz şu anda on altı uçak, elli altı helikopterden oluşuyor. Orman teşkilatımızda üç amfibik uçak ve otuz dokuz helikopter var. yedi adet jandarma helikopteri, farklı ülkelerden gelen yirmi üç hava aracı söz konusu. Tabii diğer ülkelerden gelen hava araçlarına baktığımızda Rusya beş tanker uçağı ve üç helikopter, Ukrayna üç tanker uçak ve dört helikopter. Bunun yanında İspanya iki amfibik uçak, Hırvatistan bir amfibik uçak, İran bir tanker uçak ve iki helikopter, Azerbaycan daha önce zaten söylemiştik bir amfibik uçak ve iki, e, bir helikopter göndermişti. İşte bir de az önce söylediğim gibi şimdi kendilerinin itfaiyecilikte çok iyi yetişmiş elemanlarından bugün yüzü aşkın bir grubu daha gönderecekler. Ve bugün itibariyle özel sektör ve S T K'ların katkılarıyla yurt dışından temin edilen dört uçak ve bir helikopter de yangın söndürme çalışmalarına katılacaktır. Yanan alanlarda hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Bitkisel üretim ve hayvancılıkta zararlar en kısa sürede giderilecektir. Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi uyarınca yanan alanlar tekrar ağaçlandırılır ve başka amaçla kullanılamaz. Yanan alanlar tekrar ağaçlandırılır ve başka amaçla kullanılamaz. Yani bunu maalesef siyasetçilerden bazılarının ifade ettiği gibi, yani benim şahsımın, yani buralarda inşaata açılacaktır, bunların yapımına müsaade edilecektir istikametinde onayımın olduğu veyahut da parlamentodan böyle bir şey, asla böyle bir şey yok.
Bu yalandır. Zaten Kılıçdaroğlu'nun yalandan başka da bir sıfatı yoktur. Yani böyle bir zamanda muhalefet acaba iktidara nasıl yardımcı olacağız bunu düşünmesi gerekirken bunu düşünmeyip tam aksine acaba yangına nasıl körükle gideriz bu işi yapıyorlar. Bunların yaptığı iş yangına körükle gitmek. Yani bunların eline bir körük daha verseniz inanın ne yapıyorsun ya demez. Onu da alıp onunla beraber yangına gider. Yeni ağaçlandırma doğal bitki örtüsü ile uyumlu olacaktır. Geleceğe Nefes kampanyası ile her vatandaşımız için üç fidan olacak şekilde toplam iki yüz elli iki milyon fidanı yıl bitmeden inşallah dikeceğiz. Yeşil vatanı korumak için cansiperhane mücadelemiz devam edecektir. İktidarımız döneminde beş milyar dört yüz milyon yetişmiş ağaç diktik. Bunu yapan bir iktidarız biz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de yine aynı şekilde bu çalışmalarımızı yoğun olarak devam ettireceğiz ve ülkemizi asla çöle teslim etmeyeceğiz, kurak bırakmayacağız. Buyurun, söz sizin.
Efendim, e, dün Milli Güvenlik Kurulu bildirisinde ilginç olarak ülkemizin içindeki ve dışındaki dezenformasyonlar da bir milli güvenlik sorunu olarak ifade edildi. E, bu ne anlama geliyor efendim?
Bir daha.
Dün Milli Güvenlik Kurulu bildirisinde ülkemizin içindeki ve dışındaki dezenformasyon kampanyaları milli güvenlik sorunu olarak ifadelendirildi.
Tamam.
E, bu ne anlama geliyor efendim?
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda yani Türkiye'yi fakir fukara, garip kuraba göstermek için yani insan söylemek de istemiyor. Help Turkey diye bir kampanya başlattılar. Tabii bunun karşısında bizim söyleyeceğimiz ne var? Tek şey var. Güçlü Türkiye. Biz güçlüyüz. Ve nitekim fazla dayanamadılar. Hemen kısa bir süre içerisinde de Help Turkey'yi ne yaptılar? Çektiler, sildiler. Şimdi Türkiye'nin böyle Amerika'dan yönetilecek veya Avrupa'dan yönetilecek, belli yerlerden yönetmek suretiyle adeta dezenformasyonla bir terör estirmek, yani benim yalan terörü dediğim şekilde bir terör estirmek suretiyle halkımızı yalana esir etme kampanyası gayreti içerisinde olanlar var. Ve bu konuda biz onlara prim vermeyeceğiz. Vermedik. Biliyorsunuz Kobani'de bu millet büyük bir imtihan verdi ve Kobani'yi biz çözdük. Kobani'deki bütün o Kürt vatandaşlarımızı biz koruma altına aldık. Ve şu anda eğer Türkiye'de dört milyon Ağırlıklı olarak Arap ve Kürt mülteci varsa, onlar bizim korumamız altındaysa ve bu özellikle göçmenleri koruması altına alan Türkiye herhalde zayıf bir ülke değil. Güçlü olduğu için bu insanları koruması altına alıyor. Alırken de bunu mevcut imkanlarıyla alıyor. Finansmanı iyi yönettiği için bunu başarıyor, bunu alıyor ve bundan sonra da yine finansı iyi yönetmek suretiyle bu tür adımları atacağız ve bundan da hiçbir çekincemiz yok. Çünkü biz güçlü Türkiye'yiz. Biz darda kalana elini uzatan, koşan bir Türkiye'yiz. Yani biz iktidara gelince burada ne kadar Suriyeli varsa bunların hepsini kovacağız diyen bir iktidar olarak gelmedik. O Bay Kemal'in şahsiyetidir. O bu tür Türkiye'deki mültecileri kovmanın hesabı içerisindedir. Ama biz böyle bir şeyi asla söylemedik. Çünkü ülkemize sığınan, bizden el eman dileyen, kendi ülkesindeki yönetimlerin öldürmeye gayret ettiği bu insanlara biz kapımızı açtık ve bunları koruma altına aldık. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Arabalar.